İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Bugün Karavan Show Fuarı'nda karavanla ilgili merak ettiğiniz her şeyi Halil İbrahim Uygun'la konuşuyoruz.
Otel tatiline göre daha uygun olması, istenilen her yere gidilebiliyor olması, yani bir özgürlük sembolü olması ve artık ülkemizde birçok alanda karavanlarla alakalı park alanlarının yer almasından sebep biraz daha şu anda rağbet bu konuda arttı.
Peki karavanlarla istediğimiz yere tatile gidebiliyor muyuz?
Tabii ki karavanlarda ülkemizde şu anda birçok yerde karavan parkları mevcut. Yurt dışına çıkarken herhangi bir araç mevzuatının dışında bir mevzuat olmaması nedeniyle istediğiniz her yere gidebiliyorsunuz.
Peki karavan için özel bir eğitim almak gerekiyor mu?
Araç kullanmayı bilen, yani B sınıfı ehliyeti olan herkes karavan kullanabiliyor. Sadece içerisindeki teknik donanımla alakalı üretici firmaların kullanma kılavuzu vermiş oldukları kullanma kılavuzlarını kullanabiliyor olmaları gerekiyor.
Peki her karavan aynı mıdır? Farklı özelliklerde karavanlar var mıdır?
Yani şu anda ülkemizde bilinen 3 farklı modelde karavan kullanılıyor. Bir tanesi entegre, yani yarı entegre dediğimiz yapma kasa karavanlar. Camper modeller var. Minibüslerin içerisine dizayn edilmiş, aracın orijinal yapısı bozulmadan hazırlanan karavanlar. Bir de çekme karavanlar var. Bizim uyguladığımız modeller şu an camper ve yarı entegre kasa karavanlar. Bir karavanı biz yaparken en önemli unsur aracın kilogramına, yani yakıta etken olacak ağırlığına dikkat ediyoruz. Bununla beraber arabaların üzerinde aracın orijinalliğini bozmadan mevcut şasisinin üzerine bir profil inşa ediyoruz. Bu profilleri daha sonra sökerek kendi kalıplarımızdan oluşan vakum, izolasyonlu vakum kasa halinde 4 parça oluşturup aracın üzerine bunları monte ediyoruz. Yani aracın sürüş esnasında herhangi bir soruna sebebiyet vermemesine özenle dikkat ediyoruz.
İş insanı Halil İbrahim Uygun, hazır kalıplar olduğu sürece her aracın üzerinin karavana dönüştürülebileceğini belirtiyor.
Yani imalatçıların elinde hazır olan kalıplar var ise her aracın üzerini karavana dönüştürebiliriz. Genelde ticari olan minibüs veya panelvan olan araçların üzerine hazır kalıplarımızla bir karavanı inşa edebiliyoruz.
Halil İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.